Merhaba, C S S'te tipografi derslerine geçmeden önce renklerle ilgili bir açıklama yapmak istiyorum. C S S'te renk tanımlaması yapmak için üç farklı yöntemimiz var. Bunlar anahtar kelimeleri kullanabiliriz. Yani İngilizce renk isimleri ya da işte özel olarak ayrılmış transparent gibi, e, özel anahtar kelimeler. Ya da R G B renk modelini kullanabiliriz ki bunu C S S'te iki farklı şekilde tanımlayabiliyoruz. Ya hexadesimal yani on altılık biçimde tanımlıyoruz ya da R G B ve R G B A fonksiyonları ile, bir de H S L kullanarak, bu da H S L de R G B'nin bir alternatifi, bunu da H S L ve H S L A fonksiyonlarıyla kullanabiliyoruz. Anahtar kelimeler ne dedik? İngilizce'de, e, renk isimlerini kullanarak tanımlama yapabiliyoruz. Bu isimleri kullanırken büyük küçük harfe duyarlı olduğunu unutmamak lazım. C S S'in ilk versiyonlarında sadece on altı renk vardı ama bu zamanla çoğaldı. Tüm listenin gerçekten ne olduğunu bilmenize gerek yok çünkü çok nadiren kullanıyoruz bu anahtar kelimeleri. R G B'nin ne olduğunu bilmiyorsanız ben de bunu Wikipedia'dan aldım. Monitör gibi elektronik cihazların renk yaratmasını sağlayan bir renk modeliymiş. R G B Red, Green, Blue demek. Yani üç temel rengi kırmızı, yeşil ve mavi değişik yoğunluklarda kullanarak renk gamından istenilen rengin elde edilmesine dayanıyormuş bu R G B renk modeli. on altılık yani hexadesimal, e, olarak oluşturulan değerler sıfır, dokuz ve A F arasında iki değer alırlar. Örneğin F A altmış beş seksen beş, buradaki F A red'i kırmızıyı temsil ediyor, altmış beş green'i yani yeşil temsil ediyor, seksen beş de blue'yu yani maviyi temsil ediyor. Eğer buradaki örneğimdeki gibi beyaz ve siyah atıyorum F F F, F F F veya sıfır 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 ise bunları direkt üç haneli olarak yazabiliyorsunuz. Uzun uzun yazmanıza gerek yok. H S L renk tanımı ise bu da dedim ya R G B'nin alternatifi neymiş? İnsan vizyonunun renk oluşturma özelliklerini algılama biçimiyle daha yakından uyumlu olması için tasarlanmıştır ve R G B renk modelinin alternatifidir. Bu da Wikipedia'dan alındı. C S S'te kullanmak için H S L ve H S L A fonksiyonları mevcut. Burada H S L fonksiyonunun ilk parametresi alacağı ilk değer silindirin çapı sıfırdan üç yüz altmış dereceye kadar alabilir. Ve hue yani ko-, e, rengi belirtiyor burada hue. Saturation doygun, doygunluğu belirtiyor. Yani ikinci parametrem de benim alacak fonksiyonda sıfırdan yüzde yüze kadar bir yüzdelik, e, değer alıyor. Üçüncüsü son olarak da neymiş bu? Lightness, parlaklık, açıklık demek. O da yine sıfır ile yüz arasında bir değer alıyor. Bir de tabi bu opaklığı vermek için H S L A yani H S L A <laughs> İkinci fonksiyonu kullanıyor. Yani dördüncü parametre veriyoruz kısaca. Opaklığı verirken de ya sıfır bir arasında ya da yüzde bir ile yüzde yüz arasında bir kullanımı var. Ama gözünüz korkmasın, bu ne lan böyle demeyin. Çünkü e, bunları kullanmayacağız biz. Bu değerleri zaten bize e, en basit tarayıcı ya da herhangi bir grafik e, programı, atıyorum Photoshop gibi, işte ne bileyim e, Sketch gibi, Adobe X D gibi programlar zaten bunları bize hali hazırda veriyor olacak. Ya da internette birçok renk paleti var. İstediğiniz herhangi bir renk paletinden de renk seçebilip kullanabilirsiniz. O yüzden gözünüz korkmasın. Sadece C S S tarafında R G B, R G B A, H S L ve H S L A fonksiyonlarını kullanacağız. Aynı zamanda İngilizce renk isimleriyle de renk tanımı yapacağız. Zaten bir sonraki dersimiz color özelliğini anlatırken bunların hepsine ufak ufak değinmeye çalışacağım. Artık renklerle ilgili genel bir bilgiye sahipsek bir sonraki derse geçebiliriz.